Avusturya elçileri Sinyor Jerome de Zara ve Sinyor Cornelius Schepper.
Sinyor Şepper.
Paşa Hazretleri.
Şarlken'in göndermiş olduğu bu mektup ihtiyatlı ve itidalli bir kral mektubu değildir. Gururla kendisine ait olmayan ünvanlardan bahsetmekte. Kudüs kralıyım deme cesaretini nasıl gösterir? Yüce hünkârımızın mukaddes Kudüs'ün tek hakimi olduğunu bilmiyor mu? Bundan böyle kutsal kentin Hristiyanlarca ziyaretini yasaklayacağım.
Şarlken o unvanı sadece bir yazışma gereği olarak kullanmıştır. Ve başka hiçbir anlamı yoktur.
Hmm. Şarlken bizimle barış yaparsa gerçekten bir imparator olacaktır. Çünkü o vakit Fransa kralına da, İngiltere kralına da, Papa'ya da, Protestanlara da durumunu biz kabul ettireceğiz.
Siz Papa'yla Şarken arasında var olan dostluğun gerçek bir dostluk olduğuna inanıyor musunuz? Hı? Papa'nın tören tacından çalınmış bir mücevheri altmış bin dukaya satın aldım ben. Bu yakut vaktinde tutsakken Fransa Kralı François'ın elindeydi. Şimdi benim elimde. Şu halde Fransa Kralı François'dan Şarken'i sevmesini isteyebilir misiniz? <laughs> Bu mektubu öfkelenmesin diye hünkârımıza sunmayacağım bile. Eğer Şarken bizimle bir anlaşma imzalamak istiyorsa şartlarımızı kabul etmek zorunda. Aksi halde sorunlarımızı kılıçlarımız çözer. Şu anki sınırlarımız bu şehzadem. Biz tam buradayız. Bu ufkun ardında Rodos var. Hünkâr olduğunuzda ilk burayı fethedeceksiniz. Zira bu uçsuz bucaksız Akdeniz Osmanlı hakimiyetine girmeli. Sonra Belgrad, Budin, Viyana, Roma. Böylece Batı'nın kalbine yerleşeceksiniz. Sınırlarımız öylesine büyüyecek ki üzerinde güneş batmayacak. Bu koca imparatorluğu siz yöneteceksiniz şehzadem. Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum.
Benim yaptığım her şey bakidir. Zira bütün kudret benim elimin altındadır. Devlet erkanını, beylerbeyini ben tayin ederim. Benim vermiş olduklarım verilmiş olarak kalır. Reddettiğim şeyler ise sürekli reddedilir. Her şey benim kararımla olduğu için yüce hünkârımızın bile verdiği buyruklar eğer benim onayımdan geçmezler ise uygulanmaz. Misal savaş, misal barış, siyaset, hazine, hepsi hepsi benim elimde. Yüce hünkârımız kendisiyle benim aramda fark olmasını istemediklerinden mütevellit, biri kendisinde, biri bende iki adet mühür yapılmasını buyurmuşlardır. Eğer kendisi için bir elbise ısmarlıyorsa, bir eşini de benim için yaptırır. Bunları size anlatıyorum. Nedeni karşımda sıkılmadan güven duyarak rahatlamanızı sağlamak için. Eğer şartlarımı kabul ederseniz yarın hünkârımız huzurunda anlaşmayı imzalamayı sağlayabilirim. Hayalini kurduğunuz cihan bir gün ayaklarınızın altına serilecek şehzadem.
Pargalı, ben bu hayalleri kendim için değil, yüce devletimizin ve hanedanımızın istikbali için kurarım. Bana nasip olursa da ne şeref. Seni de hep böyle yanımda görmek isterim. İktidarımdan payını alırsın elbet.
Şehzadem, benim için onurların en büyüğü şahinci başınız olmaktır. Gayrısında gözüm yok.